Erek'ten, Artos'tan esen rüzgarımla hayatı fısıldarım kulağınıza denizimin kıyılarında. Işık benden yükselir Anadolu'ya. İnsanoğlu tarih sahnesine çıkışıyla birlikte fark etti gizemimi. Kadim dinler, insanlığa eşik atlatan medeniyetler coğrafyamda hep var oldular. Ben de tüm birikimimle geçmişi bugüne taşıdım. Bugün insanlığın geleceğine ışık olacak evrensel mirasımı Anadolu kültürüyle, irfanıyla yeniden yoğuruyor, dünyayla paylaşıyorum. Işık benden yükselir, yepyeni umutlarla, vazgeçilmez güzelliklerle. Yeryüzünde çok az kara parçası insanlığı kendisine çekti, mirasını geleceğe bıraktı. Dünyanın parmağına takılı bir yüzüktür Anadolu, onun ışıldayan safir taşıdır benim Van denizim. Atalarınızın sekiz bin yıllık taş mektuplarını taşıdım size. Size de hayal bahçesi tadında bir hayat vaat ediyorum. Meraklısına tarihimle, serüven sevenine coğrafyamla, ilgilisine ekolojimle, inananlara gizemli mabetlerimle bir yeryüzü masalıyım. Tek yapmanız gereken size sunduklarımın eşiğinden geçmeniz. Eşiğimden geçerken hem görkemli geçmişinizi hem de umutlu geleceğinizi keşfettiğinizi hissedeceksiniz. Denizimin ufkunda, dağlarımın doruklarında, şelalelerimin coşkusunda, mabetlerimin gizeminde, balıklarımın uçuşunda, kahvaltımın tadında, çiçeklerimin zarafetinde yeniden başlayacaksınız hayata. Yeniden bağlanacaksınız geçmişten geleceğe, doğudan batıya. Mutlu ve umutlu bir hayat için yeni şeyler söyleyeceğim size. Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş.
Her gün bir yerden göçmek neyi, bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, şimdi şeyler söylemek lazım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi şeyler söylemek lazım. Her gün bir yerden göçmek neyi, bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel, bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, şimdi şeyler söylemek lazım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi şeyler söylemek lazım.
Geçmişten geleceğe, doğudan batıya ben varım, ben Van'ım, sizi bekliyorum.